Merhaba arkadaşlar, yeni videoma, kanalıma hoş geldiniz. E, salondaki çiçeklerimi sizlerle paylaşmak istedim. Böyle arkadaşlar, bu köşede böyle abajurum var. Bunu eşim kendisi yaptı. El yapımı. Hem böyle bir köşede abajur hem de çiçeklik olarak kullanıyoruz. Çok güzel. Çiçekleri çok sevdiğim için eşim böyle hem çiçeklik olarak kullanmam için böyle hazırladı, yaptı. Burada kurdele çiçeğim var arkadaşlar. Burada fil kulağım var. Çok güzel gelişti. Bunun da çeşitleri var arkadaşlar. Ben bunu çok sevdim. Severek aldım. Bu yaprağını da yeni verdi. Gelişimi de güzel. Akşamları da ışığı yanık bırakıyorum arkadaşlar. Çiçekleri hani faydası olsun diye gelişiminde. Burada da akvaryumumuz var. Bunu da eşim kendisi yaptı. Eşim de balıkları çok seviyor. Araba lastiğinden yaptı arkadaşlar bunu. Böyle süsledi o urgan ipiyle. Burada da kılıcım var. Böyle arkadaşlar. Böyle burası çiçek köşem. Burası balkon kapısının yanına şöyle raf koydum. Burada menekşelerimi koydum. Burada yaprak güzeli var. Bunu da arkadaşlar buraya koyduktan sonra hani yandan böyle güzel ışık aldığı için çok güzel gelişti. Böyle iki tane yavru verdi. Bunun da üretimi arkadaşlar, şuradan eğer çiçeğiniz varsa şuradan kesip direkt toprağa diktiğiniz zaman tutuyor arkadaşlar. Denedim. Komşuma verdim. Onunki daha da güzel, hani köklendikten sonra daha da bir güzel gelişti, büyüdü. E, hatta benimkinden daha çok e, gelişkin şekilde. Burada da dua çiçeğim var arkadaşlar. Bunda yaprakları çok güzel. Bakar mısınız? Dua çiçeklerini çok seviyorum ben. Yani salon çiçeklerin arasında en çok sevdiğim çiçeklerden biridir dua çiçekleri. Çeşitleri de çok var. Almak da istiyorum çeşitlerini. Burada da dua çiçeğim var arkadaşlar. Bu çok güzel gelişmişti. Sonra sarardı. Ee, sürekli yapraklarını sarartınca ben de kestim. Tekrar iki tane yaprak verdi. Şuradan da bir tane çıkmaya başladı.
Bu köşem böyle arkadaşlar. Burada da masam var tam cam kenarında. Çok güzel ışık alıyor burası. Güzel güneş ışığı vuruyor sabahları. Burası güney cephe olduğu için. Menekşeler masa üstünü çok seviyor arkadaşlar. Çok güzel gelişti menekşem. Bir de çiçeklerimi arkadaşlar sürekli yumurta suyu veriyorum. Kırdığım yumurtaların kabuklarını atmıyorum arkadaşlar. Kaynatıp soğuduktan sonra çiçeklerime veriyorum. Bu da arkadaşlar biraz mutsuz. Buna çok su vermiştim. Gelişimi durdu gibi, yapraklarında biraz sararmalar oldu. Bu da paşa çadırı. Böyle arkadaşlar masa üzeri. Masa üstünü daha çok seviyor çiçeklerim. Daha güzel gelişiyor. Burada kohlera çiçeklerim var, ayırdıklarım. Bu Semra Hanım'ın, Semra Güneş. İki tane Semra Hanım var. O yüzden soy ismini söylemek istedim. Semra Güneş Hanım'ın kohlerası dört kök istemişti kendisi benden. Böyle bu şekilde bir yarayı ektim. Ay sonu inşallah bunu da göndermeyi düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar uzun dalları ektim. Ee, dallardan da tutuyor. Tekrar yavrular veriyor. Şu ortadaki normal hani ektim. Kenarlarına dallar ektim. Hatta burada bunda bir tane yavrusu var. Böyle üretime aldım. İnşallah tutup yavrular verdikten sonra satışa koyacağım. Şurada menekşem var. Bu da çok güzel gelişti. Yumurta suyunu çok seviyor arkadaşlar çiçekler. Sürekli veriyorum. Burada da arkadaşlar isteyen arkadaşlar vardı. Hepsini not ettim. Ee, onların çiçekleri, ayırdığım çiçekler. Hepsinin ekimini yaptım. Kendileri de buradan görsünler. Çok güzel tuttular arkadaşlar. Bakar mısınız? Hepsi çok güzel tuttu.
Masa üstünde çok sevdikleri için hani gelişimleri de güzel oluyor. Bunları da inşallah arkadaşlar haftaya göndermeyi düşünüyorum. Çok güzel tuttular, bakar mısınız? Yapraklarının güzelliğine. Çok da minik değiller arkadaşlar. Ben bunları çok minik minik ekmiyorum. Dalında hani biraz daha güzel gelişip büyüdükten sonra böyle ekimini yapıyorum. Hani bazı arkadaşlar diyorlar ki başka yerden aldık, çok minik, çok yavru geldi, olmadı, hani öldü falan diyorlar ama ben hani istiyorum ki zaten hani direkt dalından koparıp köklendirmeden kesinlikle göndermiyorum. Tuttuktan sonra, hani köklendikten sonra mesela bakar mısınız? Çok güzel tuttu. Haftaya kadar daha da güzel olacaklar bunlar. Haftaya bunları kargolayacağım inşallah. İsteyen arkadaşlara böyle ayırdım kendilerine. Burada da anaç olan kohlera çiçeğim. Yerini çok sevdi arkadaşlar. Sürekli kol atarak yavrular veriyor. Hani bunun yavrularını ben ayırdım sizlere. Tabii tekrar e, yavrular verince verdi hatta. Şurada arkadaşlar iki tane yavru var. Bunları bu şekilde ekmiyorum. Şunlar çok küçük. Mesela haftaya kadar bunlar da büyür. Büyüdükten sonra bunların da ekimini yapacağım inşallah. İsteyen arkadaşlara ayıracağım. Çok güzel arkadaşlar. Yazın, yaz boyunca sürekli çiçek açıyor. Kışın çiçek açmıyor arkadaşlar. Çünkü kışın hava biraz daha kapalı olduğu için kol uzatarak dallar veriyor ama çiçek açması duruyor. Bahardan yaz sonuna kadar, sonbahara kadar sürekli çiçek açıyor. Yani çiçek açmasa bile yaprağının bu dokusu, güzelliği bile yetiyor insana. Bakar mısınız? Çok güzel. Şurada da arkadaşlar var. Kohlera çiçeklerim ektim. Şu üstte de var. Üretimi aldım ki arkadaşlar kol uzatıp yavrular verip hani sizlere göndereyim istiyorum. Hani çok isteyen arkadaşlar var. Bunları ayırdım. Bunların sahipleri var arkadaşlar. Buradan hem de görsünler istedim. Bu şekil paylaşmak istedim. İnşallah sürekli e, bunun satışını yapmayı düşünüyorum. İsteyen arkadaşlar inşallah her evde olması gereken bir güzel bir çiçek. Gelişim de çabuk oluyor.
Ben de bu kadarken ekmiştim. Ee, bayağı güzel gelişti çiçeğim. İki dal ekmiştim arkadaşlar. Düşünün yani bu şekilde böyle büyüdü. Bir de böyle bir sürü yavrular verdi. Böyle bunların satışını yapıyorum. Burada da bir tane salon çiçeğim var. Bu da çok güzel gelişti. Böyle cam kenarında konumlandırıyorum arkadaşlar. Soran arkadaşlar var, iç mekanda mı, hani e, direkt güneşte mi bakmamız gerekiyor diye. Arkadaşlar direkt güneşi sevmez bu salon bitkisi. E, kapalı kapalı balkonunuzda hani bakabilirsiniz. Direkt güneş görmeyecek çünkü yaprakları yanar. Hani bir normal menekşe gibi düşünün bakımını. Direkt güneş değil de tül arkasından hani ışık alacak, güneş alacak. Bu şekilde gelişim oluyor. Bakım da bu şekilde arkadaşlar. Sürekli yumurta kabuğu suyundan veriyorum. E, bayağı bir faydasını gördüm gelişiminde de. Yaprakları o kadar güzel canlı ki. Kocaman kocaman yaprakları var. Bir de hani e, arkadaşlar <clears throat> yeni dallar uzatınca bayağı bir sarkıyor bu aşağıya doğru. Çok sarktığı zaman da arkadaşlar şu dalı hani taşıyamıyor artık. O yüzden hani e, siz de çok böyle sarkmadan e, ayırırsanız yavrularından daha iyi olur. Çünkü gerçekten ağırlaştığı için hani kopabilirdi. Bir de saksı seçiminiz arkadaşlar şöyle keskin olmayacak. Bu asma saksı. Öyle bir saksıya ektim. Altına da bunu koymuştum. Çok suyu sevdiği için memlekete gidince hani altına su koyuyorum. Susuz kalmasın diye. Bu şekilde arkadaşlar cam kenarında konumlandırıyorum. Güneş, e, güneş ışığını buradan çok güzel alıyor. Susuz da bırakmıyorum. Susuz kalırsa arkadaşlar bu susuzluğa dayanamıyor. Yapraklarında sararma oluyor. Ondan sonra ölmesine sebep olur susuz kalırsa. O yüzden çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu çiçeğimiz suyu çok seviyor. Böyle arkadaşlar. Bunu da Sevim Hanım'a göndereceğim inşallah. Ay sonu bunları haftaya inşallah göndereceğim arkadaşlar. Çünkü hepsi güzel tuttular.
Bu şekilde arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buradan bütün beni takip eden arkadaşlara selam olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.